Fazla başınızı ağırtmayın. Bir de annemle ilgili bir şey söyleyeyim, kapatacağım. Anneleri sağ olanlar, iyi dinlesin. Mehmetli annem hastaydı. Kaçtı. Babam aradı, dedi ki oğlan annem hastadır. Gel götür dedi. Babam sağ o zaman. Kalktım gittim. Tabi yapabilecek bir şey yok. Hasta anne. Yatalaktı feşti. Kalktım aldım götürdüm. Soğuk almıştı biraz. Şubat ayydı 2007 yılı. Durma Doktora götürdüm. Biraz ilaç yazdı. Yani yapabilecek bir şey yok. Soğuk algınlığı ile ilgili ilaç yazmıştı. Vücudu tutmuyordu. Tersti. Anneleri sağ olanlar iyi dinleyin. Hastaneye götürdüm. Getirdim annemi. Yatağına uzattım. İlaçlarını aldım geceydi. De. Dedim anne müsaaden var mı? Gece saat 11-12. Sanki ona ayağın olmuş. Oğul dedi bu gece gitmezsen. Bu gece dizinin dibinde kal dedi. Tabi evliyiz. Evimize gideceğiz. Dedim anam başım üstüne gitmeyeyim. Dizinin dibinde oturdum o gece. Biraz sohbet etti benimle. Biraz nefese açıldı. Hani bizim Kürtçe bir laf var ya. Bu yay verdi ya Zazaçe bir cümledi. Biraz sohbet ettim. Ne okul oğul git yat. odada uyudu. Sabah saat dokuz sılarıydı. Yatakta bir baktım ki öksürme sesi geliyor. Babam günler misafirlikteyim. Kalktım gittim annemin dizine yanına baktım öksürüyor. Anne dedim neyin var? Dedi okul iyileşmedi. Ki yapabilecek bir şey yok zaten felç. Dedim ana seni hastaneye götüreyim mi? Dedi götür oğul hani hasta ya. Hani yaşlı ya sanki hastaneye gitse iyileşecek. Dedim ana seni bir daha hastaneye götüreyim. Dedi götür oğul. <laughs> Babam Gül'ün evinde asansör yoktu. 5. katta oturuyorlardı. Kaçtı ya. Sırtını aldım. Babam kızdı dedi ki oğul nereye götürüyorsun eziyet etme kadına. Olsun dedim baba. Belki gideceğim Mutlu olacak, derdim onu mutlu etmek. E girdim kanepenin önüne, sırtımı alabilmek için. Kanepede uzanmıştı. Sırtımı aldım, kapıya doğru gidiyordum. Bir baktım buram ıslandı. Tam bu, boyun bölge ıslandı. Ben de şey anladım, dedim ki hani belki üzülüyordur, ağlıyordur. Evladıma eziyet veriyorum diye üzülüyordur, gözyaşlarıdır diye düşündüm. Buran ıslandı. <laughs> Meğer annem sırtıma aldıktan sonra vefat etmiş. Ölüm gözyaşlarıymış. Rabime şükrediyorum. Sırtımda öldü. Babam dedi oğul bırak bırak teslim oluyor dedi. An, dünya boş saldı sanki. Sanki annem değil bütün dünya üstüme çöktü. Yatağa uzattım. Basım annem teslim oluyor. Dediğim gibi kış ayıydı, şubat ayıydı. Elhamdülillah maddi durumumuz da vardı. Cenazeyi Diyarbakır'a götürecektik. Uçağı ayarladılar. Dedim baba ne olur. Ayağın altını öpeyim. Ben onu arabamla götürmek istiyorum dedim. Olur mu dedi oğlan Ankara'dan Diyarbakır. Baba dedim ne olur. Amcalarımla abilerimle tenkit ettik tartıştık. Kırmadılar beni. Kendi arabamla ta Diyarbakır'a, Lice'ye onun kokusunu ala ala götürdüm. Keşke sağ olaydı da bütün bir ömür onu sırtımda taşıyaydım. Dur içinde yatsın tüm anneler. Kusura bakmayın cigara içeceğim. Annenizin kıymetini iyi bilin. Toprak bir gün annenizi babanızı elinizden alacak. Bütün bir dünyayı harcasanız bir daha geri getiremeyeceksiniz. Bütün bir servetinizi harcasanız bir daha eline dokunamayacaksınız. Bir daha yüzünü göremeyeceksiniz, bir daha sesini duyamayacaksınız. Bir insan evladının baba diye hitabetinden kıskanır mı? Evladım bana baba dediğinde kıskanıyorum, babasızlık geliyor aklıma. Ama ölüm de Allah'ın emri. Yapacağım bir şey yok. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Yapacağı bir şey yok. Ölüm Allah'ın emri. <laughs> Kusura bakmayın şu ara için. <laughs> Eskiden sağ olaydı. Kapılarında bir kıtmir olaydı. İsmi Çi Fuat, iş Fuat olaydı. Ama Allah'ın emri, bir gün ben de öleceğim.